Sokaklarda terör estiren esnafı ve iş insanlarını haraca bağlayan Daltonlar çetesinin elebaşlarından biri yakayı ele verdi. Ahmet Mustafa Timo, MİT'in yurtdışı operasyonuyla gözaltına alındı.
Daltonların yeni lideri olarak ön planda görünen Ahmet Mustafa Timo nasıl bu kadar Daltonlar içerisinde yükseldi ve yakalandı? Çok az geçmişe gidelim. Her şey Barış Boyun'un 22 Mayıs 2024'te İtalya'da tutuklanmasıyla başladı. Çetenin liderlik yapısı tamamen değişmek üzereydi ve o an yeni bir lider belirdi.
Ölüm oyunu kurma! Öldürdün lan beni! Kardeşime kim oyun kurarsa hesap soracağım! Yürekleri varsa kendileri bize mesaj versin! Akıllı ol!
Namı değer Can Dalton.
Günlerce konuştuğumuz bir suikast düzenlenmişti İstanbul'da. Sırp mafya liderine yönelik İstanbul'da çocuğu ve eşine yönelik.
Araçla Beşiktaş'taki bir alışveriş merkezine gitmek için yola çıktılar.
Ancak onlar oraya varmadan İstanbul ekibi yani tetikçiler harekete geçti. Vukotic'i aracının içinde öldürdü.
Kalaşnikov'la husumetlisinin dükkanını bastı, kurşun yağdırdı. Korku dolu anların yaşandığı çatışmanın adresi Bahçeli Evler. Motosikletle hızlıca geldiler. İki kişiden biri Kalaşnikov tüfekle caddeye doğru koşmaya başladı. Husumetlisi olduğu esnafın dükkanına rastgele ateş açtı. Esnaf da silahla karşılık verince çatışma çıktı. Kurşunlar yoldan geçen birine isabet etti.
Can Dalton ve Barış Boyun'un icraatleri bu videonun konusu değil. Fakat onları tanımamız adına onların gözünde en basit icraatlerinden birkaçına yer vermek istedim. Tüm bunlar yaşanırken arkada bir isim büyüyordu. Abilerinin ve kardeşlerinin intikamını alacak, Daltonlarda hızla adından söz ettirecek birisi. Daltonların yeni kralı Ahmet Mustafa, namı değer Timocan.
İstanbul Bahçeli Evler'de 3 gün önce çalışmaya başladığı oyun salonunun önünde oturan bir genç iş yerine düzenlenen saldırıda canından oldu. Araçlarıyla gelen saldırganlar uzun namlulu silahlarla mekana rastgele ateş açtı ve
Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde silahlı saldırıya uğrayan kişi hayatını kaybetti. Hasankendi mahallesinde yol kenarında oturan 20 yaşındaki Yunus E'ye ticari taksiden kimliği belirsiz kişi Ya da kişilerce silahla ateş açıldı. Çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Elbistan Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Yunus E. sağlık ekiplerince yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Durmak bilmeyen Timocan ve yoldaşları daha büyük işlerin peşindeydi. Diğer gruplara Daltonlar bitmedi biz buradayız diyebilmek için adeta İstanbul'u savaş alanına çevirdiler.
Daltonlar çetesi sadece bir haftada bilinen 9 ayrı suça karıştı. O suçlar arasında şehrin göbeğinde el bombalı saldırı bile vardı. Kağıthane'de bir otoparka 5 gün arayla 2 kez el bombası attılar. O saldırı anının görüntüleri ortaya çıktı, izleyelim.
Otopark sahibini tehdit ettiler, iki kez saldırdılar, hem de el bombasıyla saldırdılar. Daltonlar çetesi sadece bir haftada bilinen 9 ayrı suça karıştı. İlki 8 Nisan'da Kağıthane'deki bu otoparka düzenledikleri el bombalı saldırıydı. Attıkları bomba aracın hemen yanında patladı. 5 gün sonra yine hedef aynıydı.
13 Nisan'da saldırganlar beyaz bir araçla geldi. Belli ki içinde iki kişi vardı aracın. Birisi direksiyon kısmında, diğeri ise hemen yan koltukta oturuyordu. Otoparkın önüne geldiklerinde ise aracı durdurdular. Yan koltukta oturan camdan çıktı ve elindeki el bombasını otoparka attı.
Otoparkın kapısında patladı bu kez el bombası. Birkaç dakika sonra ise bu kez hedeflerinde 10 milyon lira haraç istedikleri ve iki kez iş yerini kurşunladıkları iş insanı vardı. Yine aynı araçla geldiler.
Saldırgan bu kez sürücü koltuğunda oturuyordu. Elinde ise uzun namlulu silah vardı. Yine aracından inmedi. Silahını camdan çıkardı ve ardından da haraç vermeyi kabul etmeyen iş insanının oturduğu binayı taradı.
15 saat sonra ise çete bu kez de Kağıthane'de kurulan pazarı kana buladı.
Arababa günüydü. Cumartesi pazarı vardı.
Hedeflerinde rakip çete üyesi vardı, onu vurdular.
Tak tak ateş ediyordu. Silah sesi durmuyor. Herkes yere yattı.
Olayla uzaktan yakından ilgisi olmayan bir kişiyi öldürdüler. 4 kişiyi de yaraladılar.
Çete yasa dışı yollarla hem silah temin ediyor hem de silah üretiyorlardı. O ürettikleri silahları da saldırıda kullanmaları için çete üyelerine veriyorlardı.
O silahlar fırının ve kolilerin içinden çıktı. Mahzen 29 operasyonundan 32 organize suç örgütü üyesi yakalanarak gözaltına alındı.
Tüm bu olanlar bardağı taşıran son damla olmuştu. Diğer gruplara gereken korkuyu verdiler ama unuttukları bir şey vardı.
MİT artık tamamen Daltonların ve elebaşları olarak bilinen Timocan'ın peşindeydi. Ve başarılı da oldular. 21 Mart 2025'te MİT'in ve Irak'ın ortak harekatıyla Daltonların lideri Timocan'ı Irak'tan Türkiye'ye getirdiler.
Elebaşlarından Ahmet Mustafa Timo MİT operasyonuyla yakalandı. Timo'nun suç dosyası hayli kabarık. Cinayet, yaralama, yağma, tehdit, mala zarar verme, hırsızlık suçlarından 31 kaydı bulunuyor. MİT'in yurt dışında yakalayıp getirdiği Dalton çetesi elebaşı için 4 günlük gözaltı süresi verildi. Şüpheli sorgusunun ardından adliyeye sevk edilecek.
Timocan hiç beklemediği şekilde ansızın yakalanmış ve Daltonlar şoka uğramıştı. Dalton üyeleri bu duruma çok sinirlenip sosyal medya hesaplarında Irak hükümetini ve emniyet güçlerini ağır şekilde eleştirdiler. Ve Timocan'ın yakalanmasının üstünden 5 saat geçmeden Şişli'de bulunan Irak konsolosluğuna uzun namlulu silahlarla ateş açtılar.
Bir sıcak gelişme, bir saldırı, konsolosluk saldırısı var. Şişli'de Esentepe'de bulunan Irak konsolosluğuna motosikletli iki kişi uzun namlulu silahlarla ateş açtı. Muhabirimiz, Ekol Tim muhabiri Eren Coşkundili olay yerinde bizi bekliyor. Eren, son durum nedir? Ölü ya da yaralı var mı? Son bilgiler sende.
Orkun Yazgan, yaklaşık olarak 1-2 saat öncesinde gerçekleşti o saldırı. Bizler de şu anda Irak konsolosluğuna birkaç adım ötedeyiz. Hemen ekranlarınıza getirelim istiyorum. Aslında Şişli Esentepe'deki Irak konsolosluğundan bahsediyoruz. Motosikletle gelen iki kişi o saldırıyı gerçekleştirdi ve uzun namlulu silahlarını çıkardılar. Motosikletle bu sokağa gelmişlerdi ve art arda tetiğe bastılar ve saldırganlar yine geldikleri motosikletle de hızla uzaklaştılar. O kurşunlardan 9'u da konsolosluk binasına isabet etti.
Bundan sonra Daltonların yeni lideri kim olur bilinmez ama bilinen bir gerçek varsa o da Daltonların durmayacaklarının mesajını vermeleriydi.